Gün gördüm, günler gördüm. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Aman başım selamet, çökertmeden çıktım da Halil. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman Bitez yalısı. Ciğerime ateş saldı, telli kurşun yarası. Halil'im çökertmeye varan, kolcular geliyor Halil'im. Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Burası da asfalt arası. Aman yarim, Konyalı yarim, edalım aman, edalım aman. Aman yarim, edalı da yarim, gel gel aman. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Altın kızma mülayim, seni haktan dilerim. Gün gördüm, günler gördüm seni. Canlar Kerkük'e kurban, evvel başta benim özüm ayar ayar ayar. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni, çiz beni. Kurtar bizi. Çarptı sillesini Felek misali. Ocağım söndü. Sevmişem ki 13-14 çağlarında.
Güçlü alkışlarla sahnemize davet ediyorum efendim. Değerli protokol heyetimizi, meclis üyelerimizi de aile fotoğrafımız için sahnemize davet ediyoruz efendim. Lütfen.
La la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay. Ayağa kalkalım, hep beraber söyleyelim mi? Ayağa kalkalım şöyle hep beraber omuz omuza. Muhteşem bir görüntü olsun. Farklar yine Selçuklu'da ortaya çıksın. Bütün dostları ayağa davet ediyorum. La la lay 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 lay. Daha kuvvetli gelsin mi? Hadi bakalım. Lay lay.
Öncelikle 30 Ağustos Zafer Bayramımızı tebrik ediyorum. Geçen hafta 26 Ağustos Malazgirt Zaferimizin 952. yıl dönümünü kutladık. Anadolu'yu Türk yurdu yapan ecdadımıza ben tekrar rahmet diliyorum. Onları minnetle anıyorum. Bugün de 30 Ağustos 952 yıl önce Türklere yurt olan Anadolu'nun kurtuluşunun 101. yıl dönümü. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarını ve bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Anadolu her zaman Türk yurdu, Türk yurdu olarak kalmaya devam edecek. Bugün değerli sanatçımız bize Anadolu'nun bütün renklerini sundu. Ekibiyle birlikte çok güzel bir konser icra ettiler. Hem sanatçımıza hem ekibine yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Değerli protokolümüz de bizimle birlikteydi. Bütün misafirlerimize ayrı ayrı burada bizlerle birlikte oldukları için tekrar teşekkür ediyorum. Bayramımız kutlu olsun diyorum.
Öncelikle Sayın Rektörümüzün selamını, sevgilerini ve saygılarını iletmek istiyorum. Kendisi izinde Konya dışında. Tabi bugün özel bir gün. Sizler için, bizler için, Türk ülkemiz için özel bir gün. Öncelikle 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Bu cennet vatanın bize ilelebet kalmasını sağlayan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını minnet ve saygıyla anıyorum burada. Bu özel ve güzel günü bizlere, sizlere, siz sevgili gençlere, misafirlerimize yaşatan başta Selçuklu Başkanımız olmak üzere arkadaşlarına teşekkürlerimi sunuyorum. Ve yine kıymetli sanatçımıza ve ekip arkadaşlarına özellikle teşekkür ediyorum. Burada kendileri adeta bir destan yazdılar.
Eyvallah.
Gerçekten coşkulu bir programdı. Burada tabii Kafkas ekibine de teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel icra ettiler sanatlarını. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum.
Ben de hepinizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Cennet vatanımızı bugünlere taşıyan ve bugünlerde bugünlerimizi gösteren başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehit ve gazilerimizi saygıyla anıyorum. Bu anlamlı günde, anlamlı gecede Konya'mızda Selçuklu Belediye Başkanımız, çok kıymetli Belediye Başkanımız Ahmet Pekyatırmacı'ya böyle bir program yaptığı için ben huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Allah Konya'mızda, ülkemizde Ve Selçuklumuzda değil, birliğimizi daim eylesin. Hep birlikte inşallah daha nice başarılı günler dileyeceğiz. Allah o geçmişte günler bir daha yaşatmasın. Ve sanatçımıza gerçekten bugün ülkemizin dört bir köşesinde bütün sanatları bugün uyguladılar. Sanatçımıza, ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı, muhabbetle selamlıyorum.
Hepinizin bildiği gibi Ağustos ayı Türk milletinin zaferden zafere koştuğu çok güzel bir ay. Türk harp tarihini yakından incelediğimizde üç önemli harp doğurduğu sonuçlar itibariyle Türk milleti için büyük önem taşır. Bunlardan biri Malazgirt Meydan Muharebesi, biri Miryokefalon Savaşı ve biri de 1922 Ağustos'unun son günlerinde cereyan eden Başkomutan Meydan Savaşı ve Büyük Taarruz'dur. Bu üç savaş sırasıyla yurt açan, yurt tutan ve yurt kurtaran savaşlar olarak anılır. Bu büyük savaşlar, bu üç önemli savaş bizim milletimiz için çok önemli. Ben ülkemizi yoktan var ederek bu güzel coğrafyayı bizlere emanet eden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, şehitlerimizi saygıyla anıyorum. Aramızda bulunan gazi büyüklerimize sağlık, sıhhat ve afiyetler diliyorum. Bu güzel program için Sayın Başkan'a, değerli sanatçı kardeşimize, koromuza da çok teşekkür ediyor. Sizlere iyi geceler diliyorum.